Şunun ütüsünü bir daha elden geçirelim.
Ver bana. Al, al canım. Şunun eteklerine bir ütü bas.
Çağırmadığımız kimse kaldı mı?
Herkese davetiye göndermişiz.
İyi iyi, kimseyi unutmayalım da ayıp olmasın.
Kim kim gideceğiz, nasıl gideceğiz Naci Beyciğim, düşündünüz mü?
Saat 8'e doğru hep beraber çıkarız diyorum. Bineriz taksilere doğru salona.
Tamam.
8 geç olmaz mı Naci Bey?
Haklısın, geç olur. İkimiz önden gidelim o zaman Aliye. Refiye Hanım, siz 8'de kızları toplar gelirsiniz.
Ay çok heyecanlıyım.
Hele ben. <laughs>
Ben de sizinle gelirim. Burada bir iş kalmadı nasıl olsa.
Gerek yok söyle. Cümbür cemaat ne işimiz var salonda? Biz Aliye ile bakarız hazırlıklara, sen 8'de gel. Allah Allah, nedir benim bu Süheyla'dan çektiğim?
Aldırmayın Naci Beyciğim, onun derdi başka.
Neymiş derdi?
Davetiye niye konsept, Aliye Karahan yazmışsınız efendim?
Ona mı soracaktım kimi yazacağımı?
<laughs>
Deniz Bey de geliyor herhalde değil mi Aliye?
Hiç sanmam.
Bilmiyor musun, sormadın mı?
Yo.
Ay davet etmedim mi yoksa?
Deniz böyle şeyleri pek sevmez ki.
Canım sevsin sevmesin, sen bir davet et.
Ben davetiye gönderdim ama sen yine de bir arayıver Aliye. Gelirse çok sevinirim, öyle söyle.
Bilmem ki.
Hadi Aliye bir telefon canım. Hastayken çağırıyoruz. İstemezse gelmez.
Peki.
Yuh, bir metreden atamıyorsun abi.
Basketçi sensin oğlum. Ha ne oldu? Basketçiye bak.
Şu halimizi biri görse var ya rezil oluruz. Koca koca cerrahlar işleri güçleri kalmamış.
Coşkun görmesin yeter, öldürür bizi. Bildirisini kopyasını mahvettik.
Aman boş ver. Bir sürü kopyası var.
Ha? Ali'yi arıyor. Aliye? Ya bilmiyorum ki, ben pek sevmem öyle şeyleri.
Ben de öyle dedim Naci Bey'e ama.
Çok sevinirim gelirse.
Çok sevinirim gelirse diyor.
Çıkışta yemeğe gideceğiz. Hiç değilse ona gelsin.
Hı?
Defileye gelmese de olur.
Aha.
Duydun mu? Hiç değilse yemeğe gelsin diyor.
Ha bak tamam o olur işte. Ben çıkışta gelirim.
Tamam, bekliyoruz.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
9 civarında değil mi?
Antrenman yapıyoruz. NBA seçmelerine katılacağız da.
Hı hı, evet. Görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Bay bay.
Akşama bir yere mi gidiyorsun?
Ne oldu? Uyuttun mu aslanı?
Çoktan. Esin Hoca toplantıyı bir saat öne alalım diyor.
Niye?
Bir hastası gelecekmiş galiba.
Aa,
Heh.
süpersin usta ya.